Hadi yap girizgahı artık Eşref. İste kızı istesene. Hadi.
Kızınız artık bizim kızımız. Nokta.
Böyle kız mı istenir be adam?
Senden kız isteyen falan yok.
Sen kimsin ya?
Eşref. Eşref Tek. Arat arat.
Arat da gör.
Bu çocuğun işi yok.
Otelde depoda çalışıyor.
Depodasın.
Evi yok.
Olmaz olur mu? Bağcılar'da evi var.
Avcılarda.
Çıkar hadi yüzükleri.
Almadık ki abi.
Lan aldık. Bak düğünlerini ben yapacağım. Evlerini ben düzeceğim. Siz hiçbir şeye karışmayacaksınız.
Nasıl uygun görürseniz.
Vallahi böyle uygun gördüm.